Akit gazetesiyle başlıyoruz. Manşet Suriye'deki zaferin mimarı Erdoğan. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump tarafından Beyaz Saray'da resmi törenle karşılandı. Kapıda karşılandı, kapıdan uğurlandı Trump tarafından Başkan Erdoğan. Önemli bir e, görüşmeydi. Erdoğan kapıda dört dakika bekledi. Bu da farklı bir ayrıntı Akit gazetesinde manşette. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Beyaz Saray'daki Oval Ofis'te Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la bir araya geldi. Erdoğan, gerek F otuz beş, gerek F on altı konusu, gerekse Halk Bankası ile ilgili aramızdaki ilişkiler konusunu etraflıca görüşme fırsatı bulacağımıza inanıyorum ifadelerini kullanmıştı görüşme öncesi. Gazze'de anlaşmaya çok yakınız. Bu da alt başlık manşetle alakalı. Başkan Erdoğan'la Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump arasındaki görüşmeyi ayrıntılı haber olarak bu bölümün henüz başında ekranınıza getirmiştik. Peki, Akit Mansur'un kimyasını bozdu. Sağ sütundaki başlık, konserlere harcanan fahiş ücretlere kılıf uydurmak için sahne kurulumunda çalışan işçilere günlük yirmi bin lirayla yüz bin lira yemeğe ödendiğini söyleyerek dalga konusu olan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, savcılık soruşturmasını haberleştiren gazetemizin kendisine siyasi operasyon çektiğini söyleyerek söyleyecek kadar zıvanadan çıktı diyor Akit gazetesi. otuz iki konser ihalesine yedi yüz elli dokuz milyon lira gibi devasa bir rakam ödeyen ve bu ihalelerde belediyeyi yüz elli dört milyon dört yüz elli üç bin iki yüz yirmi bir lira zararı uğrattığı MASAK raporlarına yansıyan Yavaş, gazetemizin yirmi dört Eylül'deki Çalgıcılar Tamam Sıra Mansur'da manşetini AK Parti Genel Merkezi ile birlikte hazırladığımızı iddia edecek kadar ileri gitti. Yavaş ol Mansur Efendi fotoğraf spotu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde laikçi yobazlar başörtüsünü yasakladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Önümüzdeki ay yani Ekim ayında. Pişkin hırsız yine Haçlı'ya ağladı. Ekrem yine Batı'ya şikayet etti. Akit gazetesinde gördüğümüz haberlerden bazıları. Ekrem İmamoğlu ile ilgili iddialar vahim. Geride bıraktığımız haftalarda Sabah gazetesinde bir manşet vardı. İstanbullu'nun parasının bazı kişiler tarafından özel uçaklarla onar milyon dolarlık paketler halinde İngiltere'ye kaçırıldığı iddiaları vardı. Sabah gazetesinde geride bıraktığımız haftalarda tam da manşette hatırlayacak olursanız, pişkin hırsız yine Haçlı'ya ağladı. Ekrem yine Batı'ya şikayet etti. Ekrem İmamoğlu'nun İngiliz medyasına, İngiliz medyası üzerinden batılı dostlarına, İngiliz ailelerine, İngiliz kraliyet ailesine dönük bir e, Mesajı olarak da yorumlanıyor bazı çevreler tarafından bu mektubun. Peki Sabah gazetesine bakalım. El ele bölgemizdeki sıkıntıları aşacağız. Manşet. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la Beyaz Saray'da iki saat yirmi dakikalık kritik bir görüşme gerçekleştiren Başkan Erdoğan, birlikte el ele bölgedeki sıkıntıları aşacağımıza inanıyorum dedi. Zorbalığa uğradı, efendi diye suçladı. Yasin akranları tarafından hastanelik edildi. Özel okulun tavrıysa pes dedirtti. Kokuyu takip et, İzmir'e gel. C H P'li başkanlarca çöp dağlarına mahkum edilen İzmirliler Silivri'den ayrılmayan Özgür Özel'e böyle seslendi. Kokuyu takip et, İzmir'e gel. Hürriyet gazetesinin manşeti sıcak mesajlar, sıkı pazarlık. Başkan Erdoğan'la Trump altı yıl aradan sonra dün akşam Beyaz Saray'da bir araya geldi. İki lider görüşmeye girmeden önce taleplerini açık açık dile getirdi. Erdoğan F otuz beş ve F on altıları anlattı. Trump F otuz beş ve K A S sorunu çözülebilir dedi. Nükleer İşbirliği Anlaşması imzalandı. Hürriyet gazetesindeki manşetin alt başlıkları F otuz beşler Türkiye'ye geliyor mu? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın görüşmeye girerken yakasında F otuz beş rozeti olmasını da bir ayrıntı olarak ekrana taşı, e, manşetine taşıyor Hürriyet. Şu benim pişmanlığımdır. Bazı şeyleri ilk kez Akit Televizyonu'nda öğreniyorsunuz Gün Başlıyor programında. Çok önem göstermedim aslında ama keşke dün sabah bu ayrıntıyı da ekranınıza taşısaydım. Keşke. Yapmadığıma pişmanım. Hürriyet gazetesi kelepçeden kaçış rotası. Netanyahu'nun, katil Netanyahu'nun Amerika'ya giderken uçağının nasıl farklı bir rota takip ettiğini, neden böyle bir güzergah tercih edildiğini okurlarına iletiyor. Keşke dün bunu Gün Başlıyor programında herkesten önce ben ekrana getirseydim ama dün başka bir şey ekrana getirdik. Nedir o? İsrail'in Akdeniz üzerinde hangi istihbarat ve saldırı planlarının yapıldığı uçağıyla ilgili radar iz kayıtlarını ekranınıza getirmiştik hatırlarsanız. Bu da Türk televizyonlarında ilk ki. Keşke şunu da paylaşsaydım, bu radar iz kayıtlarını da paylaşsaydım. Dün iki ayrı özel başlıkla öne çıkmış olacaktık. Neyse peki. Yeni Şafak'ta manşet, sorunları birlikte aşacağız. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla Başkan Erdoğan arasındaki görüşme Yeni Şafak'ta böyle manşette yer alıyor. Türkiye Gazetesi'ndeki manşet, Beyaz Saray'da nükleer sürprizi, Erdoğan-Trump zirvesinde stratejik kararlar çıktı.
Hadi geçelim efendim Akşam Gazetesi'ne. Kaatsa'yı kaldırırız. Beyaz Saray'daki tarihi zirvede F on altı satışı, F otuz beş konusu, Halkbank gibi ikili meseleler, Gazze ve Suriye gibi bölgesel sorunlar masaya yatırıldı. Trump, CAATSA yaptırımlarını hemen kaldırabiliriz dedi. Hatırlayacağınız üzere Türkiye'de bazı basın mensupları ki daha sonra onların bazı C H P'li belediyelerden her ay üç yüz bin dört yüz bin fonlandığı iddiaları ortaya çıkmıştı. Ama düzenli olarak her ay ceplerine bazı belediyelerden üç yüz bin lira dört yüz bin lira para konulduğu ortaya çıkmıştı. O güruhtaki bazı gazeteciler, bazı sunucular Amerika CAATSA yaptırımlarını açıkladı. Türkiye'de dolar niye fırlamıyor şeklinde kameraların karşısında ağlıyorlardı. Bu kadar da yerli ve milli bir duyguya sahipler. Uçmadı kaçtı. Katil Netanyahu'nun o radar iz kayıtları Akşam Gazetesi'nde de yer buluyor ilk sayfada. Vallahi pişman oldum. Keşke dün onu da ekrana taşısaydım. Peki Milliyet Gazetesi sil baştan manşetini atıyor. Bugün <coughs> Erdoğan altı yıl sonra Beyaz Saray'da övgülerle karşılandı. Şimdi tıpkı Hürriyet Gazetesi gibi Milliyet de Trump'ın yakasındaki F otuz beş rozetini okurlarına ayrıntı olarak iletiyor. Tabii ki e, bu tarz zirvelerde, kritik görüşmelerde ayrıntılar son derece önemli. Yine dün Gün Başlıyor programında dikkat çektiğimiz bir mevzu. Seri katil tavuk, iki evlat hayatını kaybetti. Anne yoğun bakımda, baba süreci biraz daha hafif atlattı. Bir aile yedikleri yemekten zehirlenmişti. Dün tavuk değerlendirmesi yapmıştık. Milliyet Gazetesi de seri katil tavuk başlığıyla o mevzuya dikkat çekiyor. Peki. <coughs> Affedersiniz. Hadi geçelim diğer gazetelerimize. Hızlıca manşetlere bakıp araya gidelim. Takvim Gazetesi bölgedeki sıkıntıları el ele aşacağız manşetini atıyor. Bak Takvim de katil Netanyahu'nun tayyaresinin nasıl kaçtığını okurlarına iletiyor. <laughs> İnanın pişman oldum. Keşke dün herkesten önce ben ekrana taşısaydım bunu. Milat Gazetesi insanlık görecek manşetini atıyor. Netanyahu ve çetesinin lanetle anıldığını insanlık görecek. Özlem Doğan'ın haberidir. Kendisine de selamlarımızı iletmiş olalım. Milli Gazete'nin manşeti Akdeniz'i fırkateynlerle donatalım. Fırsat bu fırsat, vakit bu vakit, bir gün hatta bir saat sonrası bile çok geç olabilir diyor. İspanya'nın savaş gemisi yola çıktı. Doğru Haber Gazetesi gözler Türkiye'nin atacağı adımda İtalya ve İspanya harekete geçti diyor. Aslında Türkiye bir adım atmış durumda. O adımı iyi okumakta fayda var. İpucu mu? Bakınız Karabağ operasyonu.
Diriliş postası filoya kimyasal saldırı manşetini atıyor bugün. Sporun gündemine bakalım. Arslan rekor için Alanya'da Osimhen takımla çalıştı. Fener'de olağanüstü toplantı, Kartal'ın devrim öyküsü. Bunlar öne çıkan başlıklar. Ve fotomaç adı Aslan, işi Destan. Fenerbahçe ise ilk aday Kocaman. Bu iki takım bu başlıklarla Fotomaç gazetesinde kendine yer buluyor. Peki efendim, hadi buyurun bir araya gidelim. Saat başında bu ekranda tekrar bir araya gelelim.